Kesinlikle elektrik zamlarının karşı olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Hiçbir zam yapılmayacak denildiği bir anda yüzde yüz elli civarında varan zamlarla karşı karşıya kaldık. Burada esnafın durumu gerçekten çok kötü. Ha, bu kararı alırken niye göre kararı aldılar? Ee, değiş, bazı kanunlarda değişiklik nedeniyle Büyük Millet Meclisi'nde bir e, önerge verildi. O önergeye içinde gizli de olsa elektrik zammı vardı. Bu önerge maalesef Büyük Millet Meclisi'nde tüm büyük partilerin oylarıyla, oy birliğiyle geçmiştir. En çok üzen de bizim için budur. Bu milletvekillerinin içinde hiç karşı gelen olmadı mı? Evet var. Bir kişi. Düşünebiliyor musunuz? Koskoca meclis üyelerinin olduğu Büyük Millet Meclisi'nde bir kişi ret oyu kullanıyor. Diğerlerinin hepsi, tüm siyasi partiler, çok küçüklerden bahsetmiyorum, en büyüklerinden, hepsinin oy birliğiyle geçmiştir. Bu bizi gerçekten esnaf olarak çok ciddi bir şekilde üzmüştür. Yani birçok şeyde birbirleriyle yan yana gelemeyen partiler bile zam konusunda nasıl oluyor da muhalefetteki olan partiler de maalesef oy birliğinin içinde oy kullanıyor. En son şimdi bildiğim kadarıyla biraz kilovatta yükseltme olmuşlar. Zaten yani normal bir klimayla yani veya bir sobayla elektrikler o verilen değeri, şimdi yüz elli idi galiba, iki yüze çıkardılar alt limiti. Yani bu demektir ki yani mümkün değil hiçbir şekilde kullanmayın anlamını taşır. O bu yüzden tepki koyan diğer e, odalar ve birliğim adına ve şahsım adına otelciler olarak bu konudan çok muzdaribiz. Çünkü biz her odada tabii ki bir elektrik prizi var. Tabii ki bir elektrik var. Yani klimadan bahsetmiyorum bile. Normal otel odalarında. Bu otellerde kalanlar lüks Avrupa'dan gelen insanlar değil. Kendi insanımız. Şartları fazla el vermeyen insanlarımız var. İşte oteller sokağının durumu bu. Bu işte yani bunları ödeme şansımız yok. Gerçekten anahtarları onlara verelim. Yani hiçbir şey bilmiyorsa bir bilene soralım. Durum nedir? Yani birileri yukarıda oturup, sıcak yerde oturup, bütün siyasi partiler için söylüyorum. Çünkü hepsi oy kullandı. Ya bu beni en fazla üzen olay bu. Yani birisi çıkmıyor mu ya bu insanlar, bu esnaf ne yapıyor diye. Ama oy verme, oy istemeye gelince hepsi bizim yanımızda. Bu nasıl bir iş?
İşletiyorum, kiracıyım, emekli maaşımı alıyorum, kiramı ekliyorum. Yani yetmiyor, olmuyor yani. Bana versinler asgari ücret, artı sigortam bir yedi yüz elli, asgari ücret dört iki yüz elli.
Yapar altı bin lira. Bana altı bin lira versinler her ay. Ben onlara çalışayım. Normal bin lira öderken şimdi bu geçen ay üç bin lira geldi. Düşünün yüzde kaç? Yüzde iki yüz zam yani. Yani mağduruz.
İşletmecisiyim. Normalde on bin T L gelen elektrik parası otuz bin T L geldi bu ay. Çok mağduruz. kırk yataklı bir otel. Normal şehir oteli. E, kırk elli lira yatak satıyoruz. E, sıcak su bulundurmak zorundayız. Isı pompası koyduk. on bin T L gelen geçen Aralık ayında bu yıl otuz bin T L geldi. Çok mağduruz. üç tane personel giderimiz var. Asgari ücretle çalıştırıyoruz. Zor durumdayız. Emekliyim. Aylık dört bin lira, dört beş milyar maaş alıyorum, onu yatırıyorum. Kredilerle idare ediyoruz.
yirmi yıldır e, işletmelerde çalışıyorum ben, müdürlük yapıyorum. dört adet e, Basmane bölgesinde bize ait işletme var. E, yaklaşık yüz kişi e, istihdam ediyoruz buralarda. E, on beş bin yirmi bin aralığında gelen fatura geçen ay altmış beş bin lira geldi bize. İki katı beklerken üç kat e, geldi. Faturalarda şu şekilde gösterebiliriz. Bunlarla alakalı indirimler e, talep ediyoruz. E, şu şekilde görebilirsiniz. on beş yirmi bin aralığında gelen fatura altmış dört bin olarak geldi. Diğer otelimize de elli iki bin olarak geldi. E, bunları ödeyecek e, şu an e, gerçekten gücümüz kalmadı. Bunlarla alakalı indirim bekliyoruz. E, yetkililerden indirim bekliyoruz. Şu an e, gerçekten sıkıntılıyız. Önümüzü göremiyoruz. E, zaten e, diğer maliyetler de çok yükseldi. Sadece elektrik değil, diğer maliyetlerle de oranlı ama en çok elektrik şu an bizi e, sıkıntıya sokuyor. Elektrikle alakalı bir çözüm üretilirse e, sanırım işletmeler biraz nefes alabilecek.
Ben Ethem Arslan, bin dokuz yüz seksen dört yılından beri İzmir'de otel işletiyorum. Gerçekten bugüne kadar e, yani iyiydik ama bu pandemiden sonra çok ağır gelmeye başladı. Bizde otuz kırk liraya müşteri yatıyor. Fiyatlar yani yüz lira, yetmiş liradan aşağı fiyat yok. Ama bunu ödeyecek burada kimse yok. Biz bunları bu şekilde yatıramazsak bizim oteller aç kalır. Asgari ücret dört bin iki yüz elli oldu. E bunun sigortası var. Bunun masrafı var. Dört kişi çalışıyor, hesaplayalım. Ben ne kazanacağım burada? Kime vereceğim? Nasıl kazanacağız? Nasıl vereceğiz? Bir. İkinciye elektrik, su. yedi sekiz bin liradan aşağı elektrik gelmiyor. Su dersen ona keza atığıymış, geliri gideri bu şekilde. Bunun gerçekten bir esnaf olarak şu sokakta, burası İzmir'in en garibanların hani beslendiği, barındığı yer, oteller sokağı. Biliyorsunuz eskiden çok iyiydi. Şimdi kötü. Nasıl? Ben fiyata beş lira zam yaptık biz. Herkes kalktı. Nerede ucuz yatak var oraya gidiyorlar. Adam terk ediyor. Abi ben bu parayı veremiyorum diyor. İş yok diyor, güç yok diyor. Ben ne yapacağım adamlarla? E devletin bize yardımı da olmuyor.